Hemen stillerle devam ediyorum. Şimdi stilleri yönetmekle ilgili detayları sizlere göstermek istiyorum. Örneğin birinci stilimiz olan başlıkta uyguladığımız Excel başlığına dokunuyorum. Başlık 1 stilinin olduğunu görüyorsunuz. Hemen başlık 1 stilini değiştirmek için üzerinde sağ tuşa basıyorum. Değiştir dedim. Öncelikli olarak yazıyı ortalamak istiyorum. Ardından yazı fontunu değiştirmeye karar verdim. Arial olsun. Kalın olmasını ve italik olmasını talep ediyorum. Rengiyle de ilgili bir değişiklik yapıyorum. Ardından tamam komutuna bastım. Doküman içinde varsa diğer başlık bir stilleri de değişti. Bundan sonra yazacağınız stillerde de başlık 1'e dokunduğunuz zaman yeni oluşturduğunuz özellikler gelecek. Bakın, PowerPoint yazıyorum. Hemen Shift F3'te de büyük harfe dönüştürdüm. Enter'a basıyorum. Resim ekleme diyelim. Yine hemen Shift F3'te büyüteyim. Klavyemi de düzelttim. Resim ekleme. Ardından Enter'a basıyorum. Yine rand'ı çağırabilirim. Eşittir rand. Aç parantez. İçine 4 tane paragraf eklemesi için 4 yazıp parantezi kapatıyorum. Ve resim eklemeyi de tabii ki başlık 2 yapmam gerekiyor. Hemen dokümanın başına tekrar hızlı bir şekilde döndüm sağ taraftan. Klavyeden Ctrl Home'la da dönebilirim. Ctrl End de doküman sonuna, Ctrl Home da dokümanın başına gelecektir. Örneğin normal paragraflarla ilgili bir işlem yapalım. Hemen normal bir paragrafa dokunuyorum. Yukarıda normal stilim var. Sağ tuş değiştir diyorum. Ve bütün paragraflarımın iki yana yaslanmasını istiyorum. Ve tamam dediğimde tüm doküman içinde herhangi bir seçim yapmadan tüm paragraflarımı iki yana yasladım. Dokümanı seçtiğimde başlıklar ve alt başlıklar da seçileceğinden birçok komutu uygularken parça parça seçmem gerekir ki 100 sayfalık, 200 sayfalık dokümanlarda çok büyük zaman kaybı ve dosya yönetiminde çok büyük eforlar sarf etmenizi bu komutla engellemiş olduk. Tekrar bir özellik daha gösterelim. Hemen normal stili değiştir diyorum. Biçimden paragraf özelliklerine gidiyorum. Tüm özellikleri yönetebilirsiniz. Ardından ilk satırının içeride başlaması gerektiğini beyan edip tamam diyorum ve doküman içindeki alt başlıklarla birlikte tüm içerik daha içeriden başladı gördüğünüz gibi. Stilleri değiştirmek çok kolay. Burada bilinmesi gereken şey stilleri değiştirmek olmalı tabii ki ama paragraf özellikleri, yazı tipi özellikleri vesairelerle stiller birleştiği zaman daha anlamlı, daha etkili sonuçlar elde edebileceksiniz. Bu yüzden temel eğitim setindeki kuralları iyi biliyor olmanız gerekir ki burada stilleri yönetirken ve değiştirirken doğru yöntemler kullanabilelim.